Ahmet'e ceza verdik. Yaramazlık yapmayacaksın artık. Orada kalacaksın. Artık orada yaramazlık yapacak mısın? Ahmet. Ahmet, o cetveller MAŞİTA ablanın. Ahmet. MAŞİTA alsana, televizyonu kıracak Ahmet.
No, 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 no. No, no, no.
Heh, o kırılmaz cetvel. Onunla oynayabilirsin Ahmet. O kırılmaz cetvel. Heh. Onu bırak oraya. Aferin Ahmet'e. Bak MAŞİTA Ahmet ne kadar akıllı.
Al şunu bana.
Onunla oynayabilirsin. Biliyor musunuz? Ha, bu cetvel kırılmaz cetvel bak. Aa, ağzına sokma. <gasps> MAŞİTA ağzına sokuyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Olur anneciğim, hep mikrop ya. Ya Ahmet ne yapıyorsun? Üniteye tırmandı, tepelere televizyon düşüreceksin şimdi. Ne istiyorsun Ahmet? Niye bu kadar yaramazsın sen?
Yaramaz şey. Yaramaz. Ne yapıyorsun? Benim boynum
MAŞİTA Ahmet çok yaramazlık yapıyor. Ona bir ceza verelim mi?
Nedir?
Ben ona bir ceza vereceğim şimdi.
Buldum, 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 buldum.
Tamam hadi. Ma- Ahmet'i en güzel o şekilde cezalandırabiliriz. Hadi MAŞİTA Ahmet'i cezalandıralım. Alabileceğim mi kucağına MAŞİTA, yavaş.
Gelsene çocuğum. Gel bakayım.
Ahmet'e ceza verdik. Yaramazlık yapmayacaksın artık. Orada kalacaksın. Artık orada yaramazlık yapacak mısın? Artık yaramazlık yapmayacak mısın? Artık Ahmet belirli bir süre orada kalacaksın. Üzgünüm çünkü çok yaramazlık yapıyorsun. Tamam, artık yaramazlık yapmayacak mısın? Tamam gel. Hadi gel. Tamam gel.
Bana ver, bana, bana.
Tamam. Burada oturacaksın. Hadi Ahmet git artık bizim evden. Ahmet. Hadi bizim evden git artık. MAŞİTA kovuyorum, üzgünüm kuzenini. Ahmet üzgünüm, seni artık kapının önüne koymak zorundayız. Sen bizim evimizi mahvettin. MAŞİTA Ahmet'i kovuyorum evden.
Hadi Ahmet. Görüşürüz. Ama gitmiyor MAŞİTA, ısrarla içeri geliyor. Ahmet görüşürüz. Hadi git bizim evden artık. Gider misin bizim evden? MAŞİTA şunu kapının önüne koysana.
Koyamam.
Hadi bir şey olmaz. Gider gider o tek başına eve gider, evin yolunu biliyor.
Hayır.
Hadi Ahmet görüşürüz.
Okuma yazması.
Hadi sen de git o zaman MAŞİTA. İkiniz de gidin. Ahmet'i eve bırakıp da gel, tamam mı? Hadi görüşürüz. Oh be, kurtulduk. Ne yaramaz çocukmuş.